Arkadaşlar bugün Semih Dünyası'nda Brawl Stars oynuyoruz. Yeni videomuzda karşınızdayız. Yanımda Emir ve Emir ve Meto var.
Let's go!
I'll wing it.
Başlıyoruz.
Literally.
Başlıyoruz.
Watch out, here I come.
Evet arkadaşlar. Doğru dedin.
Bugün yeni konuğumuz Emir var. Ne düşünüyorsun Emir?
Evet. İlk defa video çekiyoruz onunla.
Evet.
Meto.
Bir süredir Brawl Stars istiyorsunuz.
Another day, another demon.
Biz de Brawl Stars çekiyoruz.
Whatever.
Evet. Yorumlara baktım, bazı kişiler abi Brawl Stars yazın falan yazmış.
I'm too angelic for this.
Öyle gördüm.
Biz de çekiyoruz.
That was so epic.
Evet arkadaşlar. Çok fazla Brawl Stars istiyorsunuz.
Biz de karşınızdayız.
Evet.
Biz yenmeleri birazcık zor bu robotların.
Geliyorlar.
This is ruining my beautiful aura.
Arkadaşlar Emir'le birlikte bir kez yaptım ama Meto'yla birlikte ikinci kez yaptığım oldu. Arkadaşlar.
Akşama da video gelebilir.
Evet arkadaşlar. Akşam
Akşama da P U B G istiyorsunuz. P U B G Lite çekeceğiz.
P U B G istemiyorsunuz ama biz P U B G Lite çekeceğiz.
I'm too angelic for this.
Robot.
Aha, büyük, büyük robot.
En büyük robot geliyor.
İlk önce ben de alacağım. Suikastçı olduğum için.
Angel tears.
Heh. Arkadaşlar aldık büyük robotu da. Şimdi gidiyoruz. Geldik. Geliyor. Ben ona atlayacağım dedim. Yanlış yere atladım arkadaşlar.
That was so epic.
Sonra çift hesaplaşma oynayacağız.
Evet.
Ay, savaş topu.
Savaş topu mu? Tamam.
Üç kişiyiz yani.
Getting angelic.
Evet arkadaşlar.
Başka ne videolar istiyorsunuz? Yoruma yazın.
Evet arkadaşlar. Başka ne videolar istiyorsunuz?
Öleceğim.
Mobile Legends olabilir.
Ama şu anlık yazmayın. Zaten biz sıra sıra gidiyoruz.
Daha sonra devamı hangi videolar olabilir? Onları yazın.
Evet.
Devamı gelecek.
Kazandık arkadaşlar. Çok güzel gitti bu maç.
Yine bu, bu videoda sorular soracağız. Üç tane hepimizden.
Evet.
Hepimiz birer birer sorular soracak.
İlk önce soran kim olacak?
Prepare to face divine disinterest.
Emir.
Emir bir soru sor takipçilerimize.
Evet. Şu an sorusunu düşünüyor arkadaşlar.
Dalda dört tane kuş vardı. Birisini vurdum. Kaç kuş kaldı?
Evet arkadaşlar, bu bir soru değil, bilmece.
Evet arkadaşlar.
Bilmece soruyor size. Ben bu bilmecenin cevabını biliyorum.
Edgar. Bir, üç tane kalıyor. Edgar'ı ben Ah.
Evet arkadaşlar, şimdi savaş topu.
Evet, savaş topu oynuyoruz.
Smite first, complain later, I guess.
Başlayalım.
Bize soru sormayacak mıyız?
Biz şimdi değil, sonra.
Tamam, biz videonun sonuna sorarız.
Evet. Ee, şimdi birimiz soracağız. Arkadaşlar üç yüz çarpı iki yüz.
Another day, another demon.
Tamam, bu soru sormuştun ama neyse.
Whatever.
Evet, sormuştum.
Ruining my beautiful aura.
Ben cevabı yazmıştım.
Evet. Gol yedik.
Kötü bir başlangıç oldu arkadaşlar.
Evet. Çok kötü başlangıç hem de.
Smite first, complain later, I guess.
Yanlış yere atladım. Yine gol yedik.
Change of one, zero.
Evet arkadaşlar, çok kötü bir başlangıç.
Oldu.
Oldu evet.
Başka bir nakavta girelim.
Evet, knockout. Arkadaşlar sizin Brawl Stars'ta en sevdiğiniz
I'll wing it. Literally.
Karakteri yorumlara yazın.
hem hem karakter hem de em, yarışma hangisi?
Yorumlara yazın.
All right, who needs divine intervention?
Bir de en çok kupalı karakterleri de yazarsanız sevinirim.
Evet. Arkadaşlar yakında yakında benim şarkım da gelecek.
Come get it.
Yakında benim şarkım da gelecek arkadaşlar.
Ha, haberiniz olsun.
All right, who needs divine intervention?
Evet.
Sonra hep arabada filan dinlersiniz.
Evet. Ya da dinlersiniz, sevdi, sevdiyseniz like atarsınız.
Kaydedersiniz. Şarkı bölümünüze koyarsınız.
Evet. Evet.
All right, who needs divine intervention?
Çok güzel bir şarkı yapmak istiyorum. Öyle olacak mı acaba?
I'm too angelic for this.
Arkadaşlar. Arkadaşlar az daha öl- ölüyordum.
That was so epic.
Ben ona atlayacağım. Yendik. Turu kazandık.
İlk turumuzu kazandık.
Evet. Meto ne için oradan atladın?
Yıldız gücüm var.
I'm too angelic for this.
Öldüm.
I guess I'm grounded now.
Ah. Öldüm arkadaşlar. Bu turu kaybettik. Kesin biliyorduk. Turu kaybettin. Niz yazıyor. Haydi yenin.
That was so epic.
Yeneceğiz.
Arkadaşlar inşallah yeneceğiz.
Use a miracle here.
Turu inşallah kaybetmeyeceğiz. Yanlış yere atladım. Kaçalım. Arkadaşlar süper şarjım doldu.
Arkadaşlar ya.
Ultimin gelmesini bekliyorum.
Giving angelic angst.
Meteor yine öldü.
Evet arkadaşlar.
Dikkatli olun.
Tamam. Ultim dolarsa arkadaşlar şunların üstüne atlayacağım süper şarjla. Ama ultim şimdi doldu.
Ar- Arkadaşlar bir de en sevdiğiniz YouTuber yorumlara, yorumlara yazarsanız
I'm too angelic. Angels need breaks too, you know.
Arkadaşlar yenildik.
sevinirim.
Evet. En sevdiğiniz YouTuber'ı yorumlara yazın. Ve turu kaybettik. Maç bitti. Arkadaşlar. Ve yenildik. Eksi üç yemişim.
Ugh, guess I have to be heroic.
Ben eksi kaç yediğimi bakmadım.
Tamam.
Savaş topu, savaş topu seçin bu sefer.
Yok kalsın bu.
Hayır.
No time, gotta move.
Savaş topu seçelim. Double time. Seçtik. Ben ben bunu değiştiriyorum arkadaşlar. Hmm.
Az önce, az önce bir kapı sesi geldi.
Şu iki seçiyorum. Evet.
Kapı açıldı da bir an.
Evet. Kapı bozuk da arkadaşlar.
Evet öyledir.
Kapımız bozuk, hep açılıyor, kapanıyor.
Yok kapı tam kapanmamıştı o yüzden de olabilir.
Arkadaşlar. Başlıyoruz. Direkten ölmeyin.
Ölme.
Ölmedik.
Hem bana diyor hem de kendi ölüyor.
Oo, oo, öldüm. Ah. Çok güzel. Ve arkadaşlar akşam akşama yeni videomuz P U B G gelecek. Arkadaşlar ultim de dolmuş.
Arkadaşlar biz birazcık hastayız da sesimiz kötü geliyor olabilir.
Evet arkadaşlar.
Hasta hasta burada videolar yapıyoruz. Siz like atmayın.
Evet, fazla like atıyorsunuz ama fazla atmıyorsunuz arkadaşlar. Onun için ama biz de hala da video videoları çekiyoruz bol bol arkadaşlar.
Ve kaybettik.
Evet.
Emir başka karakter al.
Arkadaşlar şimdi başka bir karakter seçeceğim.
Ha bir de arkadaşlar akşamki videomuzda bir konumuz daha olacak.
Evet.
Nice piece of work.
Ama onu şu an söyleyemiyoruz.
Crow'u seçiyorum. Bağlantım Arkadaşlar bağlantım kesildi. Kusura bakmayın.
Don't mess with my crew.
Bir anda bağlantı kesildi.
Don't mess with my crew.
Hazır değil. Etkinliklere ne için bakıyorsun Meto?
Ne kimliği ya?
Arkadaşlar. Konuşabilirsin. Arkadaşlar karşı takımda karşı takımda çok fena bir şey var.
Rakiplerimiz pro. Adamlar.
Edgar. Çok fena bir kostümü var arkadaşlar. Arkadaşlar çok kolay öldük.
Stick a fork in me. I'm done.
Arkadaşlar birinci turumuzu kaybedeceğiz gibi
Meto öldürürse, Edgar'ı da öldürürse.
yenildik. İlk turumuzu yenildik.
Çok fena bölüm yaşadım az önce. Özür dilerim arkadaşlar.
Evet. Ama çok fena şeyler yaptın ha. Söyleyeyim.
Get out of here. You looking at me? You clipped me.
Arkadaşlar anlamadım onu. Kaybettik.
Meto.
Yenildim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videonun sonu.
Arkadaşlar yanlışlıkla dedi.
Don't mess with my crew.
Arkadaşlar.
Telefon çaldı.
Evet.
Ekip arkadaşımızın telefon çaldı da.
Onun için onu şu an atalım mı? Atmayalım mı?
Atmayalım. At, atmayalım ya, birazdan gelir.
Evet arkadaşlar. Birkaç dakika olabilir gelmesi. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ve
Can't believe I have to do this.
Emir'i attık oyundan. Hazırım de.
Don't mess with my crew.
Heh. Başlıyoruz yeni turumuza.
Kişi bekliyoruz oyuncu.
Arkadaşlar. Evet. Üç kişi gelmeli.
Geldi hemen.
Evet. Arkadaşlar yenebilir miyiz?
Yeneriz ya.
Evet, yenebiliriz.
Kolaya benziyor.
Don't mess with my crew.
Aynen. Başlayalım. Arkadaşlar başladık.
I'm a cool cat.
Arkadaşlar çok güzel gidiyor.
Derken.
Evet. Çok kötü gidiyor şu an maçımız.
Aynen öyle. Nasıl yenildik inanamıyorum.
You looking at me?
Belki de yenilmeyiz. Seni kurtarır bizi.
Ah. Arkadaşlar öldüm. Ama ultim dolu. Şimdi gidiyoruz.
I'm a cool cat.
Arkadaşlar öldüm direkt. Bizim Bibi de ölmüş arkadaşlar.
Tek ben kaldım.
Evet. Yene, yenemeyiz kesin. Ona, onu alır mısın? Heh. Belki yenebiliriz şimdi. Yanlış yere atladın.
Ve yendik.
Yendik. Turumuzu kazandık. Emir de geldi bu arada arkadaşlar.
I'm a cool cat.
Birazdan bir dahaki tur yanımızda olacak.
Evet arkadaşlar.
Bu ne ya?
Arkadaşlar Crow'la girmek biraz çok kötü. Ve yenil.
Yenildik ya.
Arkadaşlar yenildik ama çok güzel gidiyordu. Arkadaşlar şimdi arkadaşımıza istek atacağız.
Emir de geldi yanımıza.
Evet. Hazırız.
Biri Crow'dan çıksın.
Ben çıkarım. Ay.
Why am I always involved?
Ben e, tamam.
Ahmet Edgar olabilirsin. Ben çıkacağım.
Prepare to face divine disinterest.
Nakavt oynamıyorum. Savaş topu oynayalım.
Knockout kalsın.
Robot işgali.
All right, who needs divine intervention?
Güzel karakterler seçin. Onlar seçilmez bunda. Yakıncı ve güzel karakter seçin.
Ben şimdi
Mesela Edgar.
Edgar sen seçtin ya.
I thirst for aid.
Evet.
Time for trouble.
Ve başlayalım turumuza, hazır deyin.
All right, who needs divine intervention?
Emir niye yaptığımızı seçti.
Başladık. Arkadaşlar. Çok güzel. İnşallah yeneriz maçımızı.
You've met your divine match.
Yani maçı. Ben burayı kolluyorum.
That was so epic.
Tamam.
Tamam.
Helal.
Ha. Buradan gidin. Ben burayı koruyorum.
This is ruining my beautiful aura.
Uzaklaşın buradan. Emir uzaklaş. Arkadaşlar inşallah yeneriz bu turumuzu.
That was so epic.
Aynen öyle.
Aynen. Arkadaşlar çok hastayız. Bu arada.
Hasta olmamıza rağmen size video atıyoruz.
Evet. Çabalıyoruz hep.
Boss geliyor. Şurada adamlar var.
Büyük, büyük robot geliyor. Arkadaşlar. Dalın.
Use a miracle here.
Hoppa. Daldım. Zorluk uzmana girmişiz.
Emir Beyzi uzak. Beyze bak.
Guess I'm grounded now.
Öldüm. Arkadaşlar öldüm yanlışlıkla. Bezi koruyun.
Smite first, complain later, I guess.
Öldü mü?
Evet.
Tamam.
Oo, çok büyükler geliyor artık.
Could use a miracle here.
Ötekisini hallet. Onu da hallettik.
That was so epic.
otuz saniye kalmış.
Zaten doksan altı kaldı. Ulti yanlış yere attı.
Evet.
This is ruining my beautiful aura.
Arkadaşlar.
Korumalıyız. Zaten kazandık. Vurmanıza gerek yok. O kadar hız, o kadar hızlı vurmanıza
Hasar alırım.
This is ruining my beautiful aura.
gerek yok. Ve arkadaşlar kazandık.
Kazandık.
I guess miracles do happen.
Ve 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 videomuzun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kalp atmayı da.
Ve bildi ve bildirim açmayı da unutmayın.
Herkese bay bay.